24 günde Moğolistan'a gelen Selçuk Usta'nın zaferi. Şu an burada bir kaburga, burada bir beyti, burada bir Adana, burada her türlü tavuk çeşitleri.
Adana bitti.
Hepsi soframızda mevcuttur. Türk İş ayran ve olması gereken her şey burada. Pepsi. Sen bu tabakların hepsini yiyebilecek misin?
Evet, içiyoruz. Yeriz.
Hak ettim diyorsun yani.
Hak ettik diyoruz.
Göreceğiz. Günü...
Moğolistan sınırını geçtik.
Hadi bakalım.
Bir dakikayla geçtik.
Erkek yok. Hep nerede petrolde, nerede kafede, işte markette full bayanlar, hatta guest house'lar bayan.
Çok enteresan ama ya. Bu kadar bayanların etkin olması tabii güzel bir şey ama kendimi bir an eksik hissettim abi, hiç erkek yok hiçbir yerde. Yani çarşıda dolaşan erkekler var da iş yapan erkek yok abicim ya. Değişik bir şey burası, enteresan. O giden iyi akşamlar. Moğolistan'a geçtik beyler. Ama nasıl geçtik bir de bize sorun. Rusya'da gümrüğe geldiğimizde çantaları sökün, yukarıda X-ray sokun dediler. Sol çantaları söktük ve dedi ki bize bir saat sonra karşı kapının haberiniz olsun. Resmen dalga geçer gibisine bunu söyledi. Çantaları yaklaşık 5 dakika içerisinde komple söküp yukarı çıkartıp X-ray sokup tekrardan geri bağlamamız 10 dakikamızı aldı. O kadar telaşlıydık ki bu işlemi 10-15 dakika içerisinde yaptık. Arada 20-25 kilometrelik boşluk var. Rusya'dan sonra Moğolistan gümrüğüne 20-25 kilometrelik boşluğu da yaklaşık 120-130 kilometre hızlarla gittik. Çünkü eğer geç kalırsak arada kalacaktık. Moğolistan'a geldiğimizde kapıda bizi durdurup bir para istediler. Anlamadık ama verdik parayı. Biraz ısrar ettiler. Biz de biraz ısrar ettik. Girişte girdikten sonra da şöyle bir sıkıntı oldu. Abi arkamızdan kaç tane Kazak veya Moğol geldiyse, Moğol vatandaşı hepsinin önüne aldı. Çünkü onların işlemi 10 saniye sürüyorsa bizimkiler 4 dakika 5 dakika sürüyor. En son bizi geçirdi. Ne kadar arkamızdan adam geldiyse en son bizi geçirdi. Saat 7'yi 10 geçe gümrükten çıktık. Bu arada gümrük 7'de kapanıyor ama 6.30 6.45 gibi kapıyı yavaşça kapatıyorlar. Onlar da toparlanıyorlar. Bilginiz olsun. En geç saat 6 gibi orada olursanız muhtemelen Moğolistan'a giriş yapabilirsiniz. Arkadaşlar Blue Wolf. Blue Wolf. Şurası eski yer sanırım. Artık buraya geçmişler. Eagle Dreams Hotel diyor. Tam olarak anlayamadık. Belki yeni devre almışlardır ama yeni bir düzen içerisindeler. O kesin. Burada kaç para kaldı? Kişi başı 500 TL falan kaldık. Fena bir otel değildi. Motosikleti şurada kapalı garaja koyduk. Şimdi burada bir Pamukkale restoranı var. Ona bir yemek kahvaltı yapmaya gideceğiz. Saat 11 burada. Bugün gene her zamanki gibi geç kaldık. Bakalım biz bugün nereye varacağız? Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar Orgill'in %95'i Kazakmış. %4'ü de Moğol'muş. Geri kalanlar da karışık. Hatta %5'i kısım karışık. Buraya büyük bir Kazak göçü olmuş 1920'lerde mi ne? O yüzden burası Kazak olarak kalmış. Bundan sonra göreceğiniz yerler komple Moğol olacak muhtemelen. İçerilere doğru gideceğiz. Bugün aşağı taraftan Gobişöl'e yakın kısımdan asfalttan muhtemelen orada bir Altay diye bölge var gene. Orada kalabiliriz.
Sola dönün. Ardından sağa dönün.
Tam emin değilim. Bakalım çıkalım yola da gerisi geri. Lastiğimiz çok azaldı. Azalmasaydı biraz da tempo gidebilirdik ama şu an tempoyu fazla yapamayacağız.
Bunlar genç ablalar bizim. Olgili. Kazak. Kazakların yanakları Joker'e benziyor ya. Pofidik pofidik, kocaman kocaman. Abi arabada 4 tane çocuk var. Adamlar çalışıyor ya. Biz gibi değiller ki ya. 3 arkada bir kucakta devam. Arkadaşlar burada böyle durumlarda kimse kornaya basmıyor. Böyle bekliyorsunuz böyle. Biz de bekliyoruz. Alıştık artık. Bekleyelim. Yavaş yavaş çıkacaklar. Ha burada abi gel. Pamukkale Fashion bir şeyler yazıyor da. TME yazıyor bak.
Çatalın solundan devam edin. Ardından tam sola dönün.
Kahvaltıyı burada veriyorlar herhalde. Aynen. Şu yola mı çekerim, şuraya atayım motoru. Bir şey olmaz. İçeri gir o zaman.
Tamam.
Bak adam hassas, bak amanet yapıyor orada, gördün mü, incecik. Bak şimdi bak bak bak, bak zekaya bak. <laughs> Orada kaldı. <laughs> Abi beni buradan alıyor ya. Adam motoru fark ediyor, çıkamıyor olduğu yerden. Bir şey de minder de düşürdü bak. Bak bak. <laughs> Şimdi bu taraflarda şöyle bir sıkıntı var. İçerinin tasarımını görüyorsunuz. Herkes burada kahvaltı yapıyor. Gayet güzel bir tasarım varken burada şöyle bir şey var abi. Dışarıda çıktığı zaman binanın yüzü yok denecek kadar kötü. Ama içerileri gayet yerli yerinde. Bak o girdiğimiz bina, arabaya dikkat et. Bir de böyle öküzler. İşte böyle sen kornaya basmadan üzerine doğru geliyorlar. Şimdi dışarısının yüzü böyle. Biz de bunu anlamıyoruz. Birçok yerde var bu sıkıntı. Bazı yerlerin market olduğunu bile anlayamamıştık. Buranın restoran olduğu hiç belli olmuyor şu an.
Alandan motor nasıl çıkarılır?
Dar alandan çıkarma değil de şimdi biz buraya motosikletleri bıraktık. Abi terse gidiyorsun bak, adam arabasını çizeceğim. Şimdi şu adam geldi buraya ama adam bir gör. Adam 1.90 bodyguard. Kaslı bastı böyle. Selçuk abi o yüzden marşa basmadan kaçıyor. <laughs> Sıkıntıya girmeyelim diyor Moğolistan'da. Düz biraz devam et. Abi ne diyorsun? Marşa basmadan çıkıyoruz geri geri.
Valla Selçuk abinin böyle çıkmasına hayret ediyorum. Yaklaşık 15-20 metre geri geri dar alanda. Benim bildiğim ele alırsın motoru. Yavaş yavaş çıkarırsın bakarak.
Niye böyle acaba abi? Bir Yusuf.
Kamera da şey galiba. Motoru.
Ha, yol verdiler. Enteresan bir şey. Hadi bakalım benzinliğe. Olgi'den ayrılıyoruz. Selçuk abi burayı çok sevdi ama neresini sevdi, nasıl sevdi anlamadım. Burada gene yol yok. Dün akşam geldiğimiz yer. Sen geç abi. İnanılmaz saygılılar.
Sağa dönün.
Motosiklete inanılmaz yol veriyorlar gördüğünüz gibi. Dün akşam iki tane, bugün de bir tane ezilme tehlikesi yaşadık. Restoran kafe book diyor. Olgi'den Ulan Batur'a 20 saatlik bir yolumuz var. Gece gündüz sürersek yarın orada oluruz herhalde.
Sola dönün.
Bunlar tur arabası herhalde abi bak. Bu kadar jipin burada park olması. Üstte de benzin bidonları falan var. Akşam tam burada araba eziyordu bizi. Üzerimize sürdü. O ne abi, banka mı acaba? Valla bunların dış görünüşleri bak. Şuna bakar mısın? Bak içinde bir işletme var. Dışarıya bak abi. Ama içerisi böyle değil. Sıkıntı o yani. Hani dışarısı ile içerisi aynı olur anlarım. Dışarısı savaştan çıkmış Suriye. İçerisi Türkiye, İran. Yapılar öyle yani. Şimdi gelirken 66 tane benzin gördük ya. Şimdi hiç benzin göremeyiz bir de öyle olur. Şu benzinlik mi daha iyi, o benzinlik mi? İkisi de aynı gibi de bu temiz ya. Bunu yeni yapmış. 95 yok herhalde, 92 var. Ne diyorsunuz? Aşağıda 95 var mı?
Bakalım. 95 tane önümüzde.
Bir geri çık yaptık. Adam 90. O iyi fark var arada ha. Bak biri 36, biri 28. Niye bu kadar fark var acaba ya? Selçuk abi 92 alalım mı abi? Gel sen gölgede kal. Sonra tansiyon çıkıyor senin, gel. Abi buradan benzin aldık. 185 bin. Aşağı yukarı birebir gibi düşünün. Bir sıfır atıyorsunuz. 185 bin diyorsa 1800 liraya geliyor. 51 litre aldık. Yani litresi 36 liraya falan geliyor. Türkiye'de de 46-47 herhalde şu an. Bugün ayın kaçı? 2 Temmuz bugün. 2 Ağustos. Ona göre hesaplayın. Yani Moğol'da benzin ucuz değil. Rusya'nın Kazak da öyleydi. Gözünü seveyim. Abi Rusya'da gezeceğim ben ya. Rusya'da kahve içiyoruz 40 lira 50 lira. Ucuz memleket. Burada Apache çok. Adamın yaptığı şeye bak. Motosiklet bağırtırmak yasak tabela yapmışlar. Selçuk abi gaz ver bakayım bir. Burada bağırtıracak motor var mı ya? Selçuk abi Olgi'yi çok sevdi. Anlamsız bir şekilde sevecek ben hiçbir şey bulamadım. Ama seviyor. Gönül bu. Oto da konu. Olgi de konu. Gene bir bak hala adamın Olgi aşkı devam ediyor ya. Olgi çeksen ne olur, çekmesen ne olur. Allah'ını seviyorsan. Olgi ya. İşte yaşlı işte adam böyle mutlu oluyor böyle şeylerle. Kendini kandırıyor. <laughs> O da aynen öyle yani. Çok düzenli bir inşaat yok ki. Habire yapıyorlar. Bak çevirmişler çevirmişler inşaat yapıyorlar. Bak şuna baksana. Doğru dost doğru gidiyor. Zaten başka yol yok burada. Adam çok trafik olur dedi de merak ettim nasıl bir trafik. Buranın nüfusu kaçta trafik olacak? Abdullah abi trafik olur dedi ya. Çok trafik olursa dedi şeyden geçin dedi. Yan tarafa inin dedi, motosikletler müsaitse dedi. Oradan gidin dedi ya. Burada nasıl bir trafik olabilir acaba? Paralı yol mu var burada ya?
Giriyoruz ya.
Bizden alacak mı? Selamünaleyküm. Oğlum tüm dünyayı gezdik. Tek paralı adam sensin lan. Vallahi sana helal olsun. 1,5 istiyor abi.
Bu
1,5.
3'ü 1500.
Bak yol bozuk olursa geri gelirim ha. Tarifeyi arkadaşlar çekiyorum şu an. Jeep 1000, otobüs 3000, minibüs 2000.
Tamam.
Kaçıyoruz. Tırdan 10.000 alıyorlar lan, traktörden falan. Manyak mı lan bunlar? Umarım yol güzeldir.
Tamam kardeşim. Bari birebir nasıl
Hani buralar hep kuruydu, bozkırdı. Kocaman bir dere yatağı var. Ne deresi ya? Kocaman bir göl. Nehir akıyor.
Bu nasıl bir yol lan böyle? Kulağımdaki tıkaç onu diğerinden ya. Oo. Burası herhalde bir 2500-3000 vardı. Tahmin ediyorum minimum o civarda. Karşıdakilerde herhalde bir 4000-4500 vardır. Ardından aşağı yukarı karlar buzlar bir 4000'den 3800'den sonra başlıyor da. Ben görüyorum, sen göremiyorsun. Aslanım ya. Abi niye uzağa bırakıyorsun? Gir şurada, Allah'ını seviyorsan ya. <laughs> Pardon. Şimdi çay dedi. Durduk şimdi biz burada. Bakalım ne çıkacak altından. Hiçbir şey yok içeride. Ev burası. Bunlar dayım işiyor ya Selçuk abi gibi.
Orada da adam.
Tuvalet mi orası? <laughs> Bakalım ne çıkacak altından. Değişik bir konsept var. Lan böcek. Açık. Merhaba. Çay var mı çay? Çay. Selçuk Usta Moğolistan'da kartalları görünce dayanamadı, durmak istedi. Tepemize sürekli bir kartal uçuyor. Biraz önce biraz daha fazlaydı, azalmışlar. Şu anda Moğolistan'ın engin düzlüklerine gelemedik. Yani enteresan bir şekilde mükemmel bence manzarayla gidiyoruz. Dağlar gerçekten çok güzel. Biraz önce herhalde 2800-3000 metre yakın bir yerden geçtik. Hava 14-15 derece kadar düştü. Üşüdük. Burası şu an Olgi'ye 170 kilometre civarında bir yer. Burada bir mola verdik. Bir çay kahve içtik. Kahveyi kendim yaptım. Çayı içeriden aldık. 15 TL de para aldılar. Enteresan bir şekilde. Şimdi birazdan yola devam edeceğiz. Şu bulutlar sanki var ya, dağlar çok yüksek de bulutlar alçakta kalmış gibi duruyor ama enteresan şekilde farklı bir dünya burası. Moğolistan'a ikinci günümüzde alışmaya çalışıyoruz. Umarım böyle dağlık devam eder de dümdüz bozkırlara saatlerce gitmeyiz. Bizde de o sivrisinek karıştırma abi. Her tarafım deldiler. Hala da sivrisinek var. Kurtulamıyoruz. Umarım onlar da biter artık. Yolculuğa devam. Çay molasından sonra yola devam ediyoruz. Saat şu an 3. Altay'da 4. Saatin farkını yiyeceğiz. Şu an 500 metre vardı. Nasıl yetişeceğiz bilmiyorum. Benzinimiz var. Lastiğimiz yok diyebiliriz. Lastikler çok inceldi. En az Ulan Batur'a kadar gitmesi lazım. Onun için de bir 1300-1200 kilometre yolu var o lastiklerin. O yüzden üzmemeye çalışıyoruz. Çaya yaklaşık 15 TL ödedik.
Yola giriş yapıyoruz. Uçak pisti gibi maşallah. Gidiyor Moğolistan'da. Yeni grup mu?
Vallahi yeni grubu.
Abi yeni misiniz? Beraber misiniz? Beraber misiniz? Öndekini de al. Buradaki motorlarını. Kanka. Oo.
Bunlar ya.
Bunlar güzel güreşir ha.
Market. Market açılmaz mı gelip ya her şey var.
Sola dönün.
Buz hariç.
Oğlum yürüsene. Allah Allah. Sorunlu musun sen? Sola.
Sol sol.
Kamyona dikkat et, çabuk ol. Burada değişik bir ambiyans var, anlamadım. Şeydeki, Kızılyurt'taki, Akkuş'taki petrole benziyor burası. Bura pahalı ama bak 95 adam 41'e veriyor. Abi çok pahalı bu benzin. Biz en son 36'dan aldık, bak burada benzin 41. Pahalı. Biz 17-18 TL alıyorduk Kırgız'da şeyde falan ha, Rus'ta falan. Buraya gittik 36'ya çıktık. Bak 92 28 95 iptal, 80 zaten yok. Dizel 37, dizel çok pahalı burada. Abi 72 ile gidiyorsun, gözünü seveyim bak. 74 yakalıyorum ben seni. Her tarafı kapatmış. Bayağı bir kalabalık topluluk var burada.
Videosunu çekebilirsin. Bak karşıda da adam ok attığı yerde adam eliyle kapıyor mu oku bir şey yapıyor bak atana.
Yok yok artık. İnelim bakalım ya, dur bakayım bir ya. Bismillah. İhtiyar inesin yok herhalde. Gidelim mi? Ha bakma ya, içine gireceksin, ok atacaksın ya da hiç şey yapmayacaksın.
Drone'u da çekeyim.
Oradan bizi vurmasın küçükler. Aba. Biraz eğler olsa olacak. Enteresan bir etkinlik, güzel bir topluluk. Yarısı Kırgız, yarısı Moğol olan bir topluluktan bahsediyoruz. Bizim grup hazırlanıyor.
Güzel. Ata binmeye benzemez. Motor 250 kilo çünkü. Abi herkesin çocuğunda, kucağında çocuk var ya. Millet çalışıyor burada ya.
Bu ayakkabıyla ne işi var?
Oha, mikrofon yerde geziyor. Tamam, devam et. Devam et. Intercom ses gelmiyor mu ya? Devam et.
Devam ediyorum da gireceğim. Bu da üstüme gelecek çapraz. O yüzden giremiyorum.
Anlamıyor ki adam, duymuyor ki hiçbir şey.
Yok, ben fotoğraf çekiyorum zaten.
Abi çektim, tamam devam et dedim ben sana. Sen niye komut almıyorsun ya?
Yanlış komut.
Yanlış komut değil. Komut yok. Anlamıyorsun sen. <laughs> Oo, bu da tam güreşçi ha. Sevdim ben bunu. Kankim benim. Atlar evet, bacakları kısa biraz daha. Oradan çıkış vardı ya. Neyse. Oradan geleceğim ben. Geliyorum hemen. Oha. Adamsın adam. Adam suyu kesti benim için. <laughs>
Hüseyin'in oraya bir çadır atacağım. Burada kalacağım bir gün veya iki gün.
Buralarda hep polis var abi.
Bunlar çok kavga ediyordur ya.
Bence de içip içip. Selçuk abi gene polis korudu. Tırsmaya başladı.
Çıkalım.
Çoluk çocuk etkinlik var ya. Devam et.
Bir
Polis mi abi o? Polis.
trafik kontrolü yapıyor. Giriş. Bu tarafta da var bir etkinlik. Orada ne var? Bir tane kırmızı bayrağı var. Kamyon var.
Bence güvenlik kolluk kuvvetleri bu tarafta. Bir garip garip hareketler yapıyor. Bir dur dedi. Yavaşladım, bu tarafa git dedi. Sonra arkadan düdük Ha.
Polis değil mi?
Evet arkadaşlar, Selçuk abi şu an ortalama 16 ile gidiyor. Çünkü önünde polis var. Adam Moğolistan'da bir o bir polis var.
<laughs>
<laughs> Adam yavaşlıyor. Abi bassana.
Selçuk abi arkadan radar yapıyor olabilir bak.
Adam interkomdan konuşmuyor bile <laughs> yakalanacağım diye.
8'de gidiyor.
Ha ondan mı? Pardon, biz polis zannettik ya. Hiç alakası yok. Polis kimmiş ya? Selçuk abi lütfen ya. Burada
Kafa atar.
adam neydi o? Milli Parklar şefine enişte sen kimsin diye. <laughs>
Sen kimsin diye atar yapıyor.
Ha, göster kimliğini diyor adam.
<laughs>
İşte ne diyorsun sen?
Ben enişte tuttu ya, ben sevdim. Geçmedi.
Bizden tutup para istemiyorlar.
Adam sana bulaşmak istemiyor ya. Adam meslekle hayatını soğutacaksın. Onu biliyor adam. İhtiyar sola döneceğiz ha. Direkt çöle doğru gitme. Önünde. Adam 56 yaşında daha kavşakları ayırt edemiyor. Bak düz gidiyor bak şimdi bak. Bak bak. Dümdüz gidiyor.
Şeyi de görüyorum.
<laughs>
Ben ona bakarken o yüzden ben de geç kaldım. Herif ayağa kalktı da.
İleriye bakıyor.
Adam çok
Kafayı öyle diktin ki solla hiç alakan kalmadı.
<laughs> Ya bu dağın yüzünden bayağı bir dolaştık ha. Yani anlamlandıramadığımız bir görüntü var. Gökyüzüyle birleşmiş ki bulut yok gibi ama toz mu yağmur mu bir şey var. Birazdan içinden geçeceğiz. Sol tarafta bulutlar muhteşem duruyor. Güneş arkamızda. Yönümüz neymiş? Şu an batıya doğru gidiyoruz. Doğuya doğru gidiyoruz. Biraz bak Selçuk abinin romatizmaları azdı. Yağmur yağacak diyor. Sanırım yağıyor. Ama böyle bir havadan şimdi yağmura girmemiz bana inandırıcı gelmiyor. Rüzgardan kaskın camı esniyor ya. Biraz önce günlük güneşlikti. Güneşlikti, şimdi fırtına mı var ne var orada, bir çarşı karışık. Yağmura da yakalanabiliriz. Yapma.
Yağmurdan kaçıyoruz. O bize vurmaya çalışıyor ama zafer yakındır. Of. Rüzgar tersine döndü. Vallahi var, boynum boşa çıktı ya. Arkaya mı geçti, ne yaptı, rahatladım. Bu hızla gidersek ya içinden geçeceğiz ya arkasından geçeceğiz ama of of. <laughs> Abi acayip koydu var ya, şok oldum ya. Vallahi motor uçacak. Lan! Yüz iyi. Soldan bir vurdu. Bu kadar hızlı bir rüzgar değişimi hayatımda yaşamadım. Sıçtım ya, Allah ara öyle bir vurdu ki. Oo. Devri yüksek tut hacı. Patlarsın bak. Nerede? Aa. Vallahi atalar boşa gelmemiş. Burada çarşı anında karışabiliyor. Hem de sert bir şekilde. Tamam. Kafamın içinde kask oynuyor resmen ya. Biraz önce bana yavaş git Yusuf gelsin diyordun. Şimdi bulutu gördün, Yusuf'u unuttun ha. Ne, ben görmedim abi. Tamam, adam bir gelsin, sabırlı ol ya. Sen bu kadar korkuyla fazla yaşamazsın. İki tane bulut.
Adam etkisi altına almış piyasayı ya. Şuna baksana ya. Oyunum ağrıdı ya. Bak bak rüzgara bak. Buraya kışın mı gelmek lazım? Havanın güzel oldu bugün, karlı bugün. Bak yukarıdaki dağlarda kar var abi. Sağdakinde de var. Şurada da vardı, gözükmüyor şimdi. Yani ortaya karışık da olabilir. Şöyle arkadaki daha parlak duruyor. Soldakini beğenmedim şu an. Tamam, bu güzel. Köpek bize doğru geliyor. İkinciyi seçiyorum abi ben, arkadaki. Şurada iki tane devuşka vardı ama aslında da. Bir sonrakine mi gidelim acaba? Pahalı benzin ya. Bu ne ya? Orada daha kalabalık. Niye Yusuf ortaya giriyor? Çalışan... Ah. Kızım ağzında bir şey var. Şu kenardan alıver. Şurada şurada. Posta getirmiş yanında. Şurada şurada. Anlamadın değil mi? <laughs> Full full 92. Abi bir dur ya. Gene başladı ama. Bir benzini çözdün de suyun mu kaldı?
Tuvaleti sor, tuvaleti.
Bas full.
Ver.
Nakit.